Ya buralarda orada vardı da biraz eskimiş gibi duruyor.
Buralar dolaştığım görememiş miyim? Nasıl büyük mü?
Var orada ya, bir sürü var.
Ulan geri gidelim Orhan.
Ne kadar topladım, bayağı var mı?
Ya ben topladım ha, sen onları al. Sana topluyorum. Ben toplamıyorum. İki poşet topladım ben.
Allah. Sen iyice toplamışsın amca.
Ya seni arayalım. Bir saat oldu. Neredesin sen? Orada mısın?
Bayağı var.
Gel al. Gel sana topluyor.
Çocuk çekeyim seni de. İstanbul'da izlersin.
Maşallah kuzu kuzu.
<laughs>
Al var mı? Bu ne lan iki poşet bir eşek yükü.
Ya öyle bir tane yırtık verdiler şeyi, poşeti.
He.
Bir de öyle sağlam aldım.
Evet.
Irmağa gidemedik.
Ya kiminle gidiyorsun lan?
Tek.
Ya siktir et tırmağı boş ver. Bak ne? Şöyle gidek.
Tamam.
Sen, ha şuralarda var bak.
Ha şurada.
Bak mantarın içi, içi kırmızı olacak. Beyaz olanları almayacağım. Yani.
Amca video çekene kadar sen topla da ben sonra şey yaparım.
Ya ben tamam zaten sana toplayacağım ben. Ben topladım. Sen yeter diyene kadar toplayacağız tamam.
Sen bayağı öbür taraflara mı gittin?
Alsana oğlum bunları buraya koydum. Niye almadın baba mantarlarını?
Allah görmedi. He.
Ben, ben hiçbir yere gitmedim. Alttan yukarı geldim buradan iki poşet topladım. Bir poşet de orada.
He.
Poşet.
Her yer dolu he mi?
Ya dolu derken arayacağım. Gel bana. O yanda Kemal topluyor, Kemal falan. Oralarda da vardı ama.
He.
Neyse. Kısmetimizde varsa. Ha, şunlar daha güzel mantar biliyor musun? Kalın saplı.
Annem de öyle diyor.
Onlardan istiyor değil mi?
He. Asıl mantar onlar diyor bana da.
Ya bu da güzel. Bunun da çorbası güzel oluyor. Asılı masılı ne? İçi kızılından
Diyor biraz toparlak olacak diyor mantar diyor.
beyaz mantarı, güz mantarı o kadar şey olmuyor.
Yayladakiler daha mı iyi oluyor amca?
Tabii yayla daha iyi. Orası yüksek. Ha bak çek bakayım bunları.
Ulan ulan.
Oo, iki poşet toplamışsın ha.
Tamam. Evet, şimdi sana toplayak. Bunları nereye koyak? Bunları elimizde taşımayak.
Ha şu ağacın dibine koyalım.
Göreceğimiz bir yere koyak da mallar yemesin. Bir. Ha, annenin sevdiği mantar.
<laughs> Bir <laughs> neyse.
Bunun bak şimdi böyle sırasının üstüne gidiyor bazen. Buldun ya bir tane.
Ha. Köküyle mi almak iyi yoksa öyle?
Ya kökünü kesersen daha iyi. Hem kökünden tekrar bitiyor.
He. Yani kesiyorsun kafadan alıyorsun değil mi?
Ya alması daha kolay oluyor. Yani ben büyük küçük aldım vallahi. Meğer eğer öyle sen çorba dolmaz. Bunu şimdi al şu poşete çorbasını yap yıkayıp zaten.
Adıma her yer mantar ya. Hemen neredeyse doldu gibi. Bana da bir poşet yeter ya. İkiye gerek yok.
Yani poşette zaten benimkinin ikisi kadar var bir tanesi.
<laughs>
Doldurabildiğimiz kadar doldurak.
Ya ırmak da geç oldu.
Ya ırmağı boş ver şimdi yorulursun ırmakta da soğuktur, buz gibi su, hasta olun.
Yani vazgeçtim. Olta sallayacaktım da.
Tamam yarın git eğer yağmazsa.
He. O çürük değil mi amca?
Hı?
O iş görmez ya hiç.
Neyse bunları almayalım mı? Kemal gidiyor pat patına.